Herkese merhaba arkadaşlar. Herkese merhaba. Gavatizm The Gaming Hub kanalına hoş geldiniz. Bu bir tanıtma videosudur. Şimdi size telefonunuzda olan uygulamaları veyahut da oyunları nasıl PC'de yani bilgisayarımızda oynarız göstereceğim. Ama bunu gösterirken bu programda kasma olabilir. Çünkü video çekiyorum. Eğer video çekmeseydim kasma sıfır olurdu. Bunu size gösteremem video çekmeden işte. Bunu indirme linkini vermeye gerek yok. Göstereyim direkt buradan. Star BlueStacks tam indir yazdığınız zaman zaten kendi kendine orada gösterir. İndirirsiniz. İndirmesi de kolay bir şey. İndirirsiniz ya. Kolay. <laughs> İşte. İlk önce açalım uygulamayı da. Buradaki uygulamalar, bu bizim Android telefonumuz. Yani bilgisayardaki telefonumuz. Buradaki tuş geri tuşu, gösterdiğim tuş. Buradaki home tuşu yani ev tuşu, burası bizim menümüz oluyor. Buradaki de Android cihazda da bastığımız hani orta tuş var ya, basıp tutarız böyle yaptığımız işlemler karşımıza gelir. O tuştur. Buradaki telefonumuzu kapatın, yani Android sistemini kapatın. Bunlar da ayarlar falan. Şimdi nasıl yapacağız? Siz ilk açtığınız zaman şu yukarıdan bir sekme indiriyor. İndirirseniz görürsünüz. Yani ilk açtığınız zaman burada bir şey diyecektir. Bu değil. Temple Run 2 değil ama. Burada bir şey diyecek. Anam nereye girdi lan? Yani burada bir şey diyecektir. Onu kalsın, o insin. Onu indirmezseniz zaten hiçbir şey yaramaz. Onu indirmezseniz olmaz. O indikten sonra ancak istediklerinizi indirebilirsiniz. Uf, donuyor ya. Home'a gel, home. Bunları tuşlarla da kullanabilirsiniz ayrıca. Gördüğünüz gibi ta kendine gelmedi bilgisayar. Gördüğünüz gibi Facebook var, WhatsApp var. Bu neymiş? Mesela bu oyunu çok severim. Kale Savaşı değil mi? He, Kale Savaşı herhalde bu var. Sonra Danger Dash var, Galaxy Defense. Bunların hepsi, Kick var, Kick Messenger bile var. Bunların hepsi bizim neydi adı ya? Of. Android'de oynadığımız oyunlar ve uygulamalar. Değil mi? Stardom işte bunlar. Bunları indirmek için ne yapıyoruz?
Örneğin Clash of Clans size dediğim gibi buradaki şey inmesi lazım. İlk yüklediğinizde ilk 10 dakikada burada bir dolan bir şey var. Onun yüklenmesi lazım. Ondan sonra rahatsınız yani. O yüklendikten sonra mesela atıyorum Clash of Clans'i indireceksiniz. Ekrana böyle bir şey gelmiyor. Direkt böyle bir şey gelmiyor. Nasıl bir şey geliyor? Ben ona göstereyim size ama çok zor olduğu için uğraşılması gereken bir şey olduğu için siz kendiniz yaparsınız. Hani normal Android cihazlarda Google Play'e girerken şey çıkıyor ya. Adı neydi ya? Gmail çıkıyor ya. Gmail'e üye olmanız lazım. Burada da aynı şey. Eğer kendi telefonunuzdaki Gmail ile girmek istiyorsanız yazarsınız. İstemiyorsanız da üye ol dersiniz. Gmail ile üye olursunuz. Öylece girersiniz. Başka ne kaldı? Başka bir şey yok yani. Bu da Android görünümlü bir şey oldu bak. Play Store'un Android görünümü bu. Yükle diyoruz. Kabul et, yani bildiğimiz Android kabul et diyoruz. Ve yüklenmeye başlıyor. O yüklenir zaten şu yukarıdan. Yüklenir o. Bir de o yukarıdaki sağ taraftan da bir tane çekme var. Bu da kendi Gmail'inizi ve ayarlara gösterir. Buradan oy verebilirsiniz. O bir oyunları indirebilirsiniz. Veyahut da programları. Örneğin yorum yapalım bir de. Dur dur dur. Yorum yapalım. Ama Google artık kim alacak? İşte böyle böyle telefonunuzdaki Android sürümünü burada kullanabilirsiniz. Bu tanıtma videosunun sonuna gelmedik. Ben interneti çok beğendim. Kamerası var ama kamerası bilgisayarımız arkasında kamera olmadığı için ön yüzü çekiyor. Yani 3 boyutlu kamerayla çekiyor. WhatsApp çok güzel. Yani WhatsApp uygulaması da dünyada en güzel bu PC'de olur bence. Çok güzel. Şimdi girmeyeceğim. Telefon numaralarım. Anam, girme girme girme. Videoyu durdurmak zorunda kaldım. Çünkü WhatsApp'a girdim yanlışlıkla. Neyse arkadaşlar, görüşmek üzere. Bu programın hiçbir zararı yok. İndirebilirsiniz rahatlıkla. Niye kasıyor derseniz size yemin edebilirim video çekiyorum diye. Yoksa gram kasması yok. Yani ne diyeyim işte. Bitti. Tamam hadi. Hadi görüşürüz, kendinize iyi bakın. Hadi. İnanmıyorsanız ha. Aa, bak şey de var. Aa, bak kayıt ediyoruz. Ne güzel kız. Hah bak. Bilgisayarlar, bilgisayar, bildiğimiz bilgisayar. Neyse kendinize iyi bakın arkadaşlar. Görüşmek üzere ve abone olun. Ve bay bay. Tamam hadi gittim, hadi görüşürüz.